Sessiz Adımlar. Bir zamanlar gür ormanların derinliklerinde yolu hiçbir haritada gösterilmeyen eski bir patika vardı. Bu patika sessizliğiyle ünlüydü. Ne kuşların cıvıltısı duyulurdu, ne de yaprakların hışırtısı. Burası yalnızca sessizlikten anlam çıkarabilenlerin ziyaret ettiği bir yerdi. Bir gece bir adam bu patikaya adım attı. Gözleri yıldızsız bir gökyüzüne bakarken ayakları kuru yapraklara dokunuyordu. Ama hiçbir ses çıkmıyordu. Sessizliğin bu denli derin olmasına hayret etti. Neden burada hiçbir şey konuşulmuyordu? Neden burada hiçbir şey konuşmuyordu? Adım adım ilerlerken her şeyin bir yankısı olduğunu fark etti. Düşünceleri geçmişteki kırık hatıralar gibi kulağına fısıldıyordu. Bir keresinde incittiği bir arkadaşının gülümsemesi, bir başka sefer görmezden geldiği bir çiçeğin rüzgarla dans edişi. Sessizlik geçmişin aynası olmuştu. Bir süre sonra önünden yavaşça akan bir dere belirdi. Su her zamanki gibi şırıldamıyordu. Bunun yerine adamın kalbindeki en derin arzuları yansıtıyordu. Çocukken sahip olduğu huzuru, bir yabancının ona uzattığı yardım elini ve hiç söylemediği bir teşekkür ederimin ağırlığını hissetti. Dereyi geçerken suyun yüzeyinde bir yazı belirdi. Sessizlik cevaplardan önce gelen bir sorudur. Adam bu cümleyi düşünerek yoluna devam etti. Sessizlik gerçekten de bir soru muydu? Patikanın sonunda dev bir ağacın altında durdu. Ağacın dalları yıldızları örten bir tavan gibi gökyüzünü kaplamıştı. Ağacın kabuğunda küçük bir kapı vardı. Kapıyı araladı ve içinde bir sandalye buldu. Sandalyeye oturduğunda kendi nefesinin ritmini dinlemeye başladı. Birden patikanın sessizliği konuşmaya dönüştü. Ama bu insan sesi değildi. Kendi kalbinin sesiydi. Ona her şeyin cevabı dışarıda değil, içeride saklı diyordu. Sessizliğin derinliklerinde insan kendisiyle konuştuğunu anladı. Adam o gece hiçbir şey konuşmadı. Hiçbir şey sormadı. Ama hissettiği şey kelimelerin anlatamayacağı kadar güçlüydü. Huzur. O günden sonra ne zaman karmaşık bir düşünceye dalsa bu patikayı hayal etti. Çünkü orası her şeyin sessizlikle başladığı yerdi.